Merhaba sevgili öğrencilerim. 5. sınıf matematik dersi ondalık gösterimlerle ilgili soru çözümlerini birlikte yapmaya çalışalım. Sevgili öğrenciler, ders sonunda videomuzu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayalım. Birincisini de çekmiştim bunun, onu da yine takip edebilirsin. Buna göre ondalık gösterimlerden hangisinin tam kısmında 26, ondalık kısmında ise binde 13 vardır diyor bize. Tam kısmında 26 olmasını istiyor, yazıldı. Diğer de ondalık kısmında da binde 13. Çocuklar, binde ifadesi varsa virgülün sağ tarafında 3 tane rakamın olması gerekiyor. Buna lütfen dikkat edelim. Ama 13'e baktığım zaman 2 basamaklı bir sayı. Önce 0'ı sonra 1 ve 3'ü yazarsan sonuca ulaşmış olursun. Doğru cevabım B seçeneği. Bir diğer sorumuz 6 bölü 5 kesirinin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Bakalım hemen. Şimdi burada bir bileşik kesirimiz var. Bunu tam sayılı kesir çevirelim. 6'yı 5'e böleceğim. 6'da 5 bir kere var. 1 kere 5 5 eder, çıkarttım 1 kaldı. Ben bunu tam sayılı kesire çeviriyorum. 1 tam 1 bölü 5. Şimdi ondalık sayıya çevireceğiz bunu. Payda ya 10 olacak ya 100 olacak ya 1000 olacak. Ben buradaki 5'i 2 ile genişleterek 10 yapabilirim. 2 kere 1 2 eder yazıldı. 2 kere 5 de 10 eder, o da yazıldı. 1 tam 10'da 2. Doğru cevabım D seçeneğidir. Bir diğer sorum 0 tam %85 ondalık gösteriminin kesir olarak gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili öğrenciler, özel matematik derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla uyumlu birebir gitmektedir. 1, 2, 3, 4. sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz mevcuttur. 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. Lise grubu 9, 10, 11, 12. sınıflarda birebir matematik derslerimiz vardır. Dilerseniz sizleri yazılıya da hazırlayabiliyoruz. Velileriniz bizi 507 215 26 58 numaralı telefondan da arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler. Sorumuza döndük. Öncelikle buradaki ondalık sayıyı kesir olarak yazalım. %85 sevgili öğrencim. Başına sıfır tamı getirmene gerek yok. Bunun bir basit kesir olduğunu unutma. %85'i yazdım. Seçeneklere baktık. Yok. Çünkü bunu en sade biçimiyle yazılmasını istiyor. Çocuklar 100 ve 85 birler basamağında biri 0 biri 5 var. Dikkat edersen bunların ikisi de 5'in katıdır. 85'i 5'e bölersin 17 kere olur. 100'ü 5'e bölersin o da 20 olur. 20 de 17. Doğru cevap B seçeneği. Bir diğer sorumuz ondalık gösteriminin okunuşu aşağıdakilerin hangisinde doğru bir şekilde verilmiştir diyor bize. Hemen bakalım. Şimdi sevgili öğrenciler, virgül olan yere kadar 32 virgülü ben 32 tam şeklinde yazdım. Ben sayılarla yazıyorum ama senin oradaki 32'yi de 30 ve 2 ayrı kelime olarak yazman gerekiyor. Şimdi 32 tamı yazdık. Şuna bakmam gerekiyor. Şimdi ben burada bir ifade kullanacağım. Ya 10'da ya 100'de ya 1000'de.
Virgülden sonra kaç tane rakam var? 3 tane rakam var. Dikkat edersen binin de sağında 3 tane sıfır var. O zaman benim burada binde ifadesini kullanmam gerekiyor. Binde dedikten sonra virgülün sağındaki bir bölük gibi düşün ve onu okuyacaksın. 0,87 deme. Direkt 87 yazabilirsin. 32 tam binde 87. Bakalım hemen. 32 tam binde 87'yi ben burada A seçeneğinde gördüm. Bir diğer soruyla devam edelim. Yukarıdaki eşitliklerden kaç tanesi doğrudur diyor bize. Hemen bir numaraya bakalım sevgili öğrenciler. Bakın 1 bölü 8. 8'e dikkat et. 8 ve 125 arasındaki ilişkiyi lütfen unutma. Yani ben burada ondalık gösterim yapmak istiyorsam paydayı 10 yapacağım. Ya 100 yapacağım ya 1000 yapacağım. Çarparak 10 yapamazsın. Mesela 8 kere 1 8 eder. 8 kere 2 16 eder. Çarparak 100 de yapamazsın. 12 çarpı 8 işte 96 eder. 13 ile 8'i çarparsan 104 eder. Ama sen 8'i 125 ile çarparsan 1000'i bulabilirsin. 125 ile 1'in çarpımı 125 yazıldı. 125 ile 8'in çarpımı 1000'de 125 oldu. Burada bak 0 tam %25 diyor. Yani bunun değerinin doğru olması için 0,125 demesi gerekiyor. Bu maalesef doğru değil. Eksiği koyduk, geldik diğerine. Yani okunuşundan yararlan. Bak %2, onda 2. Biri 100'e bölmüş iki parçası diyor. Biri 10'a bölmüş iki parçası diyor. Sence bu ikisi doğru olabilir mi? Maalesef buraya da eksiği koydum. Bir diğerine bakıyorum. 402 bölü 10. Sevgili öğrencim 402'yi 10'a böleceğim. Bak kolay bir yöntemi var bunun. Bir sayı 10'a bölmek için hani sağından bir sıfır siliyordun. Hatırladın mı? Bunda sıfır yoksa virgülü bir basamak sol tarafa doğru sağdan itibaren sol tarafa doğru kaydırsın. Otomatikman doğru cevaba ulaşırsın. Bak burada da 40 tam onda 2 demiş zaten. Buraya bakalım. Oku bunu. 1 tam %11. Bunu da oku. Bu da 1 tam %11. O zaman okunuşundan yararlanarak da ikisinin aynı olduğunu gördüm. Bunlardan iki tanesi doğrudur. Cevabım B seçeneği. Ve bir diğer sorumuz aşağıdaki ondalık gösterimlerden hangisinde bulunan 6 rakamının basamak değeri en küçüktür diyor bize. Hemen bakalım. Sevgili öğrenciler bakın buradaki 6 birler basamağında basamak değeri 6 olur. Bak buradaki 6 binde birler basamağında. Onun binde birlerden 6 tane. O da 0 tam binde 6 eder. Buradaki 6 yüzde birler basamağında. Yüzde birlerden 6 tane 0 tam yüzde 6 eder. Buradaki 6'ya baktığın zaman onda birler basamağında. Onda birlerden 6 tane 0 tam onda 6 eder. 6 burada ne kadar sağ taraftaysa basamak değeri de o kadar küçüktür. 6'ya B seçeneğine baktığım zaman en sağda. Binde 6, yüzde 6, onda 6 ve 6'dan tabii ki daha küçüktür. Doğru cevabım B seçeneği. Bununla ilgili zaten videolar çekeceğim. Sıralama ve sayı doğrusunda göstermeyle ilgili. Onlardan da yine takip edebilirsiniz.
Ve bir diğer sorumuz, yukarıda okunuşu verilen ondalık gösteriminin yüzler basamındaki rakamla onda birler basamağındaki rakamın çarpımı kaçtır diyor bize. Tam kelimesinin altını çiz. 715 tam 715 virgül şeklinde yazılır. Binde ifadesine dikkat et. Adam direkt buraya 52'yi getiriyor. Yanlış yavrucuğum bu. Böyle olmaz. Binde dediği için virgülden sonra 3 tane rakamın olması gerekiyor. 52 iki basamaklı bir sayıdır. Sen önce bir sıfırı sonra 5 ve 2'yi yazman gerekiyor. Soruya döndüm. Yüzler basamağındaki rakamla. Çocuğum yüzler basamağında burada 7 var. Yani 7 tam kısımda. 715. Hani bildiğin birler, onlar ve yüzler. Ne var? 7 var. Ne diyor? Onda birler. Onda birler basamağı da virgülün hemen sağındaki sayımızdır. Hatta onu da kısa bir tekrar edelim. OB onda birler basamağı, virgülden sonraki ikinci basamak YB yüzde birler basamağı. Virgülden sonraki sağ tarafındaki üçüncü basamak ise BB binde birler basamağı. Yani 7 ve 0'ın benden çarpımını istiyor. Yutan eleman, doğru cevabım A seçeneğidir. Bir diğer sorumuza geçtik. Ondalık gösteriminin kesir çizgisi kullanılarak yazılışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bunu biraz daha büyütmeye çalışalım. Okunuşuna bak bakalım sevgili öğrencim. 3 virgülü ben 3 tam şeklinde okuyabilirim. Virgülden sonra sağ tarafında 3 tane rakam var. Ben bunu binde şeklinde ifade ediyorum ve 78'i de buraya yazdım. Hemen bunu kesir olarak yazalım. 3 tam, 3 tam. Hemen kesir çizgisini çektim. Binde paydaya da 1000'i yazdım. Ve buraya da 78'i yazarak sonuçlandırıyorum. Doğru cevabım B seçeneğidir. Merhaba, bir diğer sorumuzda merhaba. Hemen 19 tam binde 24 ondalık gösteriminin kesir çizgisiyle gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şöyle biraz daha büyütmeye çalıştım. Hemen yapalım. 19 tam. İstersen okunuşunu yazalım öncelikle. 19 tamı yazdım. Virgülden sonra 3 tane rakam var. O zaman binde ifadesini kullandım ve 24'ü yazıyorum. Şimdi bunu tam sayılı olarak yaz diyor sana. 19 tam yazıldı, 19 tam. Binde paydaya hemen 1000'i yazdım ve 24. Buraya da 24 ekledim. 19 tam binde 24 cevabım C seçeneğidir. Ve bir diğer sorumuz, yukarıda verilen ondalık gösteriminin okunuşu aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Şöyle biraz daha büyütmeye çalışalım hemen. Bakalım. Şimdi virgüle bakıyorsun. Bu virgülü tam şeklinde okuyacaksın. 45 tam yazalım mı? 45'i de tabi burada harflerle yazman gerekiyor. Kelime olarak yazman gerekiyor. Ben bu şekilde kolayıma geliyor sevgili öğrencim ama bunun kuralı budur. 45 tam. Peki virgülden sonra kaç rakam var? 3 tane. Tamam. Binde. Ve devamında da oradaki sayı. 0,28 yazma olur mu? Binde 28 var o. 45 tam yüzde demiş. Burada da yüzde ifadesini kullanmış. Bunları hemen eliyorum. 45 tam binde 128 demiş. Bu da gitti. İşte sana 45 tam. İşte sana binde 28. Doğru cevabım D seçeneğidir.
Ve bir diğer sorumuz 26 tam binde 645 ondalık gösteriminin binde birler basamağında bulunan rakamın basamak değeri aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili öğrenciler, OB onda birler basamağı, YB yüzde birler basamağı, BB binde birler basamağı. 5'in burada basamak değerini benden istiyor. Yani 0 tam binde birlerden 5 tane. Binde 5 yapmaz mı? Doğru cevabım B seçeneğidir. Bir diğer sorumuz 7 bölü 4 kesrinin ondalık gösteriminin okunuşu aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Şimdi bunun bir bileşik kesir olduğunu, bir bütünden büyük olduğunu unutma. Yani 0 tamla bir kere bunu başlatamazsın. Nasıl yapabiliriz peki burada? Şimdi 7 bölü 4 diyor değil mi? Öncelikle bunu tam sayılı kesire çevirelim. 7'yi 4'e böldüm. Bir kere var, bir kere 4. 4 çıkarttım 3. Ben bunu çevirdim. 1 tam 4'te 3. Bazıları işte 1 tam %7, %4, %3 gibi şeyler yazıyor. Yanlış tabii ki. Sonra paydayı 100 yapacaksın. 4'ü 100 yapacağın sayıyı 25 ile genişleterek ancak 100 yapabilirsin. 25 ile 3'ü çarptım 75. 25 ile 4'ü çarptım o da 100 oldu. İşte 1 tam %75. 1 tam virgülü koydum. Yüzde dediği için 2 tane sayı olacak. 75 de zaten 2 tane sayıdan oluşan, 2 rakamdan oluşan bir sayı. 1 tam %75. Baktığım zaman doğru cevabım B seçeneği. Güzel bir soru. Öğrencilerin karıştırdığı bir soru. Lütfen dikkatli dinleyelim. Yukarıda verilenlere göre A artı B aşağıdakilerden hangisidir diyor bize sevgili öğrenciler. Bence burada A artı B'nin alacağı en küçük değeri demesi gerekiyordu. Bence. Niye olduğunu anlayacaksın şimdi. Şimdi yan tarafı kesir. Sol tarafı ondalık sayı. Ondalık gösterim. Bunu nasıl okuyorsun? 0 tam %36. Yazalım. %36. Ve bu eşitmiş A bölü B'ye. Şimdi o zaman bu durumda A'nın 36, B'nin de 100 olması gerekmiyor mu? İkisini de toplarsan 136 etmiyor mu? Ne demesi gerekiyor? Ki seçeneklerde de yok. Ne demesi gerekiyor? A ve B'nin alacağı en küçük değer demesi gerekiyor. Ki sevgili öğrencim karşına bu şekilde çıkar. Ne yapmamız gerekiyor peki? Biz burada hani denk kesirler aklına gelsin. Kesirleri sadeleştirerek de denk kesirler ortaya çıkartıyoruz. A ve B'nin en küçük değerlerine bakmaya çalışalım. 36 ve 100'ün burada 4'ün katı olduğunu unutma. 36'yı 4'e böldün 9 kere var. 100'ü 4'e böldün 25 kere var. Başka sadeleşiyor mu? Tabii ki hayır. Bu durumda A'nın burada 9'a, B'nin de 25'e eşit olması gerekiyor. Birine 25, birine 9 dersem benden bu ikisinin toplamını istiyor. Onlar da 34 eder. Doğru cevabım D seçeneğidir.
Bir diğer sorumuz, yukarıda modellenen kesirin ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili öğrencim, bunun basit kesir olduğunu gördün mü? Bir bütünden küçük olduğunu gördün mü? Dolayısıyla D seçeneğini hemen burada daha soruya bile başlamadan elemen lazım. Kesir çizgisini çektim. Oradaki bütünün 8'e bölündüğünü, 6'sının boyandığını görüyorum. Şimdi bak, burada 8'i şey yapabilirsin. 125 ile çarpabilirsin ama en sade biçimiyle yazmaya çalışırım. 8 ve 6 2'nin katı. 2'ye böldün 3 kere var. 2'ye böldün 4 kere var. Yani bu sayı ha 8'de 6 demişim, ha 4'te 3 demişim. 8'de 6'dan çünkü zorlaştırıyor soruyu. Ondan ben burada sadeleştirme yapmam gerekiyor. 4'te 3'ü de ben ondalık sayı olarak yazacağım. 4'ü ben burada 25 ile genişleteceğim. 25 çarpı 3'ten 75. 25 çarpı 4'ten 100. %75'i de 0,75 şeklinde yazabilirim. Doğru cevabım C seçeneğidir. Ve bir diğer sorum, 12 tam binde 28 olarak okunan ondalık gösteriminin birler basamağında ve binde birler basamağındaki rakamların toplamı kaçtır diyor bize. Tam kelimesinin altını çizdim. 12 tam 12 virgül şeklinde yazdım. Binde dediği için burada 3 tane rakam olmak zorunda ve 28. 28'e bakıyorum, 2 basamaklı bir sayı. Ama burada 3 tane sayı olmak zorunda. Çünkü binde ifadesini kullanmış. Yani %28 deseydi direkt burada 28'i yazabilirdim. Ama olmadı böyle. 0 destekli 28'i yazmam gerekiyor. Peki diğeri de basamak adlarını bileceksin güzel kardeşim. Okunan ondalık gösteriminin birler basamağı. Bak birler basamağında 2 var. Bunun tam kısmı olduğunu unutma. Bu birlikler, bu onluklar. Bunu ilkokul 2'den beri biliyorsun. Devamı OB onda birler basamağı. YB yüzde birler basamağı. BB de binde birler basamağı. Sonra diyor ki binde birler basamağında. Çocuklar bunun binde birler basamağında da 8 var. Birinde 1 var, birinde 8 var. Burada basamaklardaki rakamları topla diyor bana. 8 1 daha 9 eder. Doğru cevabım A seçeneğidir. Ve bir diğer sorumuz 13 tam binde 396 ondalık gösterimindeki 9 rakamı hangi basamaktadır diyor. 13 tamı 13 virgül olarak yazdım. Binde dediği için burada 3 tane rakamın olması gerekiyor. Binde 396. 396 da zaten 3 basamaklı bir sayıdır. 3'ü, 9'u ve 6'yı yazdım. 9 rakamı hangi basamaktadır? Sevgili öğrenciler, virgülden sağındaki ilk kısım OB onda birler basamağı. İkinci sayı YB yüzde birler basamağı. Doğru cevabım C seçeneğidir. Dersim sona erdi. Ders sonunda videomu beğendiysen lütfen like tuşuna basabilir misin acaba? Beni sosyal medyada da takip edebilirsin. TikTok hesabımı ekranda görüyorsun. Instagram hesabımı ekranda görüyorsun. Bol bol yorum yapalım, beğenelim sevgili öğrenciler. Kendinize iyi bakın. Herkese başarılar diliyorum.